Merhaba sevgili dostlarım, hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Umarım iyisinizdir. Her şey gönlünüzce olsun, her şey istediğiniz gibi olsun diliyorum sevgili dostlarım. Bakalım bugünkü kahve falı yorumunuza neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun, niyetinizi edin. Kanalıma abone olup zil bildiriminin tümünü işaretlerseniz ve videomu izledikten sonra arkadaşlar emeklerimin karşılığını videomu beğenerek verebilirsiniz dostlarım. Sonuçta ben de burada sizin için mutlu etmek çalışıyorum arkadaşlar. Bir beğeniyi de çok görmeyin. Bakalım neler çıkacak. Siz dileğinizi tutun. Açıyorum güzel dostlarım. Bakın bu fincanınızın içi arkadaşlar. Şöyle içini göstereyim. Siz de görün bakın. Şöyle bakın. Bakalım neler çıkacak dostlarım. Arkadaşlar üç tane at kafası çıkmış. Yani üç tane muradınız var. Sizin yuvarlak oluşturmuşlar. Ve size sıra sıra zaman zaman gelecekler arkadaşlar. Yani üç tane muradınız oluyor. Bakın bir, iki, üç. Bunlar tez zamanda, tez vakitte sizin elinize ulaşacaklar arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim size. A ve C harfi size bir sürpriz teklifte bulunacak. Ankara'nın A'sı, Ceyhan'ın C'si. A ve C harfi size e, sürpriz bir teklifte bulunacak. Bakalım ne teklifinde bulunacak dostlarım. Saçları beline kadar uzun siyah saçlı esmer bir bayan var. Gelip size yardım edecek bu bayan arkadaşlar. Saçları uzun, esmer bir bayan. Gelip size yardım ediyor. Bakalım e, ne konuda yardım edecek. Yani sizin imdadınıza bu kadın koşacak dostlarım. Geçmişteki yaşanmışlıklarınızı çok özlüyorsunuz. Yani o kadar çok, o kadar çok özlüyorsunuz ki hem de bayağı böyle özlüyorsunuz. O kişiyi çok değer vermişsiniz. Olmamış. Ayrılmışsınız ama özlüyorsunuz. O da sizi özlüyor yani karşılıklı. Siz onu özlüyorsunuz, o da sizi özlüyor. Bunu bilin diyeyim yani size. Birine artık ağırlığınızı koyacaksınız arkadaşlar. Koymamışsınız, koymamışsınız ağırlığınızı. Bu kişi şımarmış. Ve artık ağırlığınızı koyuyorsunuz bu kişiye dostlarım. Birinden vazgeçiyorsunuz arkadaşlar. Artık diyorsunuz ne pahasına olursa olsun ben e, bu kişiden vazgeçeceğim diyorsunuz. Ve bu kişiden de vazgeçiyorsunuz dostlarım. Yeni bir işe başlıyorsunuz arkadaşlar. Umarım hayırlısı olur sizin için. Yeni bir işe başlıyorsunuz. Yeni bir işe evet diyorsunuz. Bu iş sizin için çok hayırlı ve güzel bir iş olacak arkadaşlar.
Birinin etkisinin altında kalmışsınız arkadaşlar. Siz de böyle sanki böyle bir dengenizi kaybetmişsiniz. Yani o kişi sizin dengenizi bozmuş. Ve bu kişiyi hayatınızdan çıkaracaksınız ve rahatlayacaksınız. Yani sizi kim dengenizi bozuyorsa, sizi üzüyorsa, sizi yıpratıyorsa o kişiyle muhatap olmayın. Çıkarın hayatınızdan dostlarım. Bir ay sonra arkadaşlar ekstra bir para geçecek sizin elinize. Bakın bir aya değiniyorum. Bir ay sonra ekstra bir para geçecek elinize dostlarım. Ailenizle ilgili arkadaşlar çok önemli bir karar vereceksiniz siz. Yani bakalım ne kararı olacak. Yani ailenizle ilgili çok özel güzel bir karar vereceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim, yeni bir dostluk kazanıyorsunuz hayatınızda arkadaşlar. Yeni bir arkadaşlık, yeni bir dostluk kazanıyorsunuz. Bu dostluk size çok iyi gelecek. Hem de bayağı iyi gelecek dostlarım. Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak düşünüyorsunuz. Ama olacak. Umutsuzluğa, ümitsizliğe hiçbir zaman kapılmayın arkadaşlar. Her şey eskisi gibi olacak. Yani aklınızdaki kişiyle tekrardan barışıp aşkınıza, sevginize, saygınıza kaldığı yerden devam edeceksiniz dostlarım. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, siz böyle Eylül-Ekim ayı gibi taşınacaksınız. Böyle bir karar almışsınız. Eylül ya da Ekim ayı gibi ben taşınacağım, gideceğim diyorsunuz ve gidiyorsunuz da dostlarım. Bu da çok kaprisli biri var. Küsüyor, kaprislik yapıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Hani bayağı böyle bir sizin moralinizi bozuyor. Yani bu kişiye artık <coughs> bir dur deme zamanı gelmiş dostlarım. Bayağı çünkü sizi yıpratmış bu kişi yani, öyle söyleyeyim size. Şöyle söyleyeyim, evlilik teklifi geliyor ve buna evet diyorsunuz arkadaşlar. Beklediğiniz bir teklif zaten. Buna evet diyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar, birini kırmışsınız aile içinden, kardeşinizi mi, annenizi mi, babanızı mı bilmiyorum. Ee, bu kişiden gidip özür dileyeceksiniz. Yani kırdığınız kişiden özür diliyorsunuz dostlarım. Tüm sorunlarınızı böyle bir masaya yatırıyorsunuz. Ailecek bunları konuşuyorsunuz arkadaşlar. Ne olacak, nasıl biteceğiz, ne yapacağız, ne edeceğiz diye hepsini teker teker konuşacaksınız ailecek. Evli çiftlere sesleniyorum. Eşinizle beraber e, ortak bir işe girişeceksiniz arkadaşlar. Yani eşinizle beraber ortak bir işe girişiyorsunuz. Umarım hayırlısı olur sizin için.
Burada bir erkek var. Kapınıza kadar gelmiş, elinde hediyesi var. <coughs> Ve sizden özür dileyecek. Yani kapınıza kadar gelmiş bir erkek gelip bir bayandan özür diliyor. İlişkisi olmayan, yalnız olanlara sesleniyorum arkadaşlar. Yeni bir ilişkiye evet diyorsunuz. Yani umarım hayırlısı olur. Yeni bir ilişkiye bir başlangıç yapıp bir evet diyeceksiniz. Bu da arkadaşlar çok böyle orta boylarda bayağı kilosu olan bir kadın var. Bu kadın E, S harfinde bir kadın. Bu kadın size e, özel bir haber getirecek. Bayağı böyle bomba bir haber. Yeni bir şeyle mi alakalı, geçmişle mi alakalı bilmiyorum ama e, bu kadın size bir haber getiriyor dostlarım. Çok alıngansınız bu aralar. O yüzden birkaç kişi size e, nasıl diyeyim alıngan mısınız, size küsmüş. İki tane topuklu ayakkabı var. İki konuda yükseliyorsunuz. Hem maddi hem aşk, özel hayatı. Yani siz iki konuda yükseliyorsunuz güzel dostlarım. Çok deneyimlisiniz bir iş konusunda arkadaşlar. Deneyimli olduğunuz bir işe gireceksiniz. Umarım hayırlısı olur sizin. En azından bildiğiniz bir iş olur. Derdinize derman olur. <coughs> Pardon dostlarım. Biri sizin derdinize derman olacak arkadaşlar. Yani sizin derdinize ilaç gibi gelecek biri çıkıyor karşınıza dostlarım. Umarım hayırlısı olur sizin için. Size arkadaşlar bir özel kapı açılıyor. Bu kapılar kapanmış kapanmış. Şimdi size çok özel güzel bir kapı açılıyor dostlarım. Bu kapıdan içeri rahatlıkla gireceksiniz. Burada bir ev kiralıyorsunuz arkadaşlar. Galiba kiralık bir eve geçeceksiniz. Umarım hayırlısı olur sizin için. Bakın burada ev kiralıyorsunuz. Şöyle söyleyeyim arkadaşlar. Uzun boylu zayıf bir erkek var. Bu erkek hala sizi unutamamış. Hala sizi düşünüyor arkadaşlar. Ama başka bir ile taşınmış. Yani aynı ilde değilsiniz. Başka bir ile taşınmış. Hala sizi düşünen burada bir erkek var. S Y I C harfi. Sizi çok kıskanıyor. S Y C I harfi sizi çok fazla kıskanıyor. Bu akrabalarınızdan. Ailecek sizi kıskanıyorlar yani öyle söyleyeyim size. Biri sizi seviyor platonik anlamda. Bayağıdır hem de. Ama bir türlü cesaretini toplayamıyor ve gelip size söyleyemiyor arkadaşlar. Artık cesaretini toplayıp ve gelip size her şeyi teker teker söyleyecek bu kişi dostlarım. Biri size büyük bir haber getirecek, biraz böyle bir panik yapacaksınız. Meğersem yalan habermiş. O kişiye bayağı böyle bir kızacaksınız ama dostlarım. Yani insan niye panik yaptırıyorsun ya bir şey olsa Allah korusun.
Arkadaşlar bir kişiyi siz değiştirmeye çalışıyorsunuz ama bu kişi değişmez. Yani ciddi diyorum, değişmez. Bir değil, iki değil, üç değil. Yani bir, iki, üçte de değişmiyorsa dörtte mi değişecek? Yani bu kadar vaktinizi çaldırtmayın, bu kadar kendinizi yormayın derim dostlarım. Dört vakte kadar siz hedefinizi tutturuyorsunuz arkadaşlar. Bakın dört vakteye değiniyorum. Siz dört vakte kadar hedefiniz neyse, kafanızda o planladığınız neyse onu tutturuyorsunuz dostlarım. Dostlarım siz galiba yeni bir kursa katılmayı düşünüyor musunuz? Okul eğitimle alakalı olur, işle alakalı olur, ehliyet olur. Bence kendinizi geliştirin. Her şeyi yapın arkadaşlar. Elinizde imkanınız varsa, zamanınız varsa bütün kurslara gidin yani. Kendinizi geliştirin ileride çünkü bunların mükafatını çok bir şekilde alacaksınız. Yani çocuklarınıza da bunu yapın derim dostlarım. Çok güzel bir fırsat sizin kapınızı çalıyor arkadaşlar. Cuk diye yani. Yani çok güzel bir fırsat kapınızı cuk diye çalıyor arkadaşlar. Bunu iyi değerlendirin derim dostlarım. Yaşıtlarınızla beraber arkadaşlar bir tatile gideceksiniz. Bir yer kiralayıp artık bir tekne mi ev mi bilmiyorum ama günlük de olsa bir yere gidip kafa dinlemeye gidiyorsunuz arkadaşlar. Şansınız artıyor ama şu an çok düşmüş. Şansınız o kadar çok o kadar çok düşmüş ki ama yavaş yavaş şansınız artıyor dostlarım. Sevgilinizle beraber arkadaşlar ortak bir işe girişeceksiniz. Yani daha çabuk evlenebilmek için, daha çabuk para biriktirebilmek için ortak bir işe girişiyorsunuz. Bu iş olacak. Umarım hayırlısı olur sizin için. Geçmişte o kadar çok o kadar çok iyilik yapmışsınız ki arkadaşlar. Bunlar gelip sizi buluyor. Tabii karşılıksız yapmışsınız ama yine de gelip size karşılığını verecekler arkadaşlar. Onu net söyleyeyim size. Dostlarım sizin e, böyle yüreğinizi yakan e, bir olay olmuş arkadaşlar geçmişte. Yani büyük bir olay. Bunu daha yeni yeni atlatmaya çalışıyorsunuz ya da atlatmışsınız. Ama siz düşünmemeye çalışın. Arada bir hala düşünüyorsunuz ama düşünmemeye çalışın arkadaşlar. Çünkü bazı şeylere de engel olmuş hayatınızın ilerlemesi için. O yüzden yeni bir hayat, e, sıfırdan bir hayatla başlayın derim güzel dostlarım. Bu da kara kara düşünen, elini çenesine koymuş böyle düşünen bir erkek var arkadaşlar. Yani o kadar çok düşünceli, o kadar çok düşünceli ki kafaya büyük bir şey takmış ama bir türlü çözemiyor. Bunları çözecek, merak etmesin. O kafaya taktığı sıkıntı, stres neyse bunu çözecek.
altmış ya da yetmiş milyarın üzerinde bir kredi çekeceksiniz arkadaşlar. Yani umarım hayırlısı olur sizin için. altmış ya da yetmiş milyarın üzerinde bir kredi çekiyorsunuz. Y harfi bir bayan e, size çok güzel bir teklifte bulunacak. Y. Yeşim olur, Yasemin olur, Yurdagül olur, Yaren olur. Y harfi bir bayan size bir teklifte bulunuyor dostlarım. Çok hızlı ilerliyorsunuz bazı konularda arkadaşlar. Biraz soluklanın. Biraz rahat edin. Yani biraz da kendinizi düşünün derim dostlarım. Çok kalabalık bir ortama gireceksiniz. İşle alakalı arkadaşlar. Ama bu işi yine de başaracaksınız. Çünkü siz çok güçlüsünüz dostlarım. Sizin yüreğinizi yoran, kalbinizi yoran biri var. Yani tam işlerimi yoluna sokacağım derken bu insan kalbinizi yoruyor, yüreğinizi yoruyor. Hani bu insandan bir kurtulmanız lazım derim dostlarım. Bayağı yoruyor sizi. İki tane arkadaşlar e, koruyucu meleğiniz var burada sizin. Sizi koruyup kolluyor, seviyor, sayıyor. Yani iki tane koruyucu. Çok güzel burada bir meleğiniz çıkmış dostlarım. Bakalım e, tabakta neler çıkacak. Şöyle sallayalım. Evet. Arkadaşlar dileğiniz, isteğiniz gerçekleşiyor. Sizi uzakta bekleyen bir kadın var. Orta yaşlı bir kadın. Küs müsünüz kim bilmiyorum ama sizi çok özlemiş, onu söyleyebilirim. Bakın bu da tabağınızın içi dostlarım. Bakalım e, tabakta neler çıkacak arkadaşlar. Biri sizi suçluyor. Ama sonucu çıkacak arkadaşlar. Suçlu siz olmadığınız çıkacak. Ve siz de ona göre de onunla konuşmalarınızı yapacaksınız, tavrınızı yapacaksınız ama suçsuzsunuz siz. Harcamalarınıza böyle e, bir tık daha dikkat edin arkadaşlar, onu söyleyeyim. Yani harcamalarınıza bir tık daha dikkat ederseniz <clears throat> her şey daha güzel böyle rayına oturacak arkadaşlar. Dostlarım hayatınızda siz ufak tefek böyle bir değişiklikler yapacaksınız. Yani fiziken, ruhen, saçınızda, başınızda, yani kılık kıyafetinizde bu değişiklik de biraz size böyle bir de iyi gelecek arkadaşlar. Değişiklik zaten her zaman iyidir dostlarım. Aranızdaki bağı koparıyorsunuz biriyle. Arkadaşınız olur, sevginiz olur bilmiyorum ama noktalıyorsunuz arkadaşlar. Çünkü böyle gide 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 daha da bir yoruluyorsunuz ve bu işi noktalıyorsunuz. Bir yurt dışı planınız var. Sizin ya da ailenizin, çocuklarınızın olabilir arkadaşlar. E, bu yurt dışına gideceksiniz. Umarım hayırlısı olur sizin için.
seksen gün sonra arkadaşlar dileğiniz gerçek oluyor. Bakın seksen güne değiniyorum. seksen gün sonra hedefiniz, dileğiniz gerçek oluyor dostlarım. Planınızı yapmışsınız arkadaşlar. Yani ileriye dönük planlarınız var. Planınızı çok güzel bir şekilde yapmışsınız. Böyle devam edin. Bozdurtmayın kimseye. Şu anda bazı şeylerin tadını çıkarıyorsunuz arkadaşlar. Böyle devam edin dostlarım. Bozmayın. Evinize arkadaşlar küçük bir hayvan sahiplenebilirsiniz arkadaşlar. Kedi olur, köpek olur. Burada çıkmış çünkü. Emek veriyorsunuz, veriyorsunuz. Mükafatını da arkadaşlar karşılığında almak istiyorsunuz. Tabii ki alma verme dengesi arkadaşlar. Yani öyle söyleyeyim ben size. Ben de burada video çekiyorum. Sizden de almak isterim. Bir beğeniyi almak isterim dostlarım. Çünkü emeklerimin karşılığını YouTube'da yükselmem için e, beğenmeler çok olması gerekiyor. Yani öyle söyleyeyim size. Siz de arkadaşlar çok güzel bir şey vermişsiniz. Karşılığını alacaksınız dostlarım. Şöyle söyleyeyim. Aklınızdaki kişi şu anda sizinle alakalı planlar yapıyor arkadaşlar ve bunu ailesine de söylemiş. Yani o kadar güzel planlar yapıyor. Bakalım bu planları inşallah bozulmaz, inşallah tutar dostlarım. Müjdeli bir haber alıyorsunuz arkadaşlar. Bu haberle beraber yola koyulacaksınız. Yani çok müjdeli güzel bir haber alıyorsunuz dostlarım. Kendinizi bir an önce bir toparlayın arkadaşlar. Hedefinizi tutturuyorsunuz. Yani kendinizi yavaş yavaş toparlayın. Hedefinizi tutturuyorsunuz dostlarım. Evli çiftlere sesleniyorum arkadaşlar. Kafanıza taktığınız bir konu var. Bu konuyu artık kafanıza takmayın. Toparlayın kendinize dostlarım. Toparlayıp bir düşünün, taşının, ben ne yapıyorum ya da ben ne ediyorum. Hepsini bir düzene sokacaksınız beraber. Şu anda siz birini takip ediyorsunuz, birini gözetliyorsunuz. Hani bu kişi ne yapıyor, ne diye bileyim diye arkadaşlar. Ve ne yaptığını, ne ettiğinizi de bileceksiniz. Ve o kişinin de büyük bir yalanını yakalayacaksınız. Takip ettiğiniz kişinin büyük bir yalanını yakalıyorsunuz dostlarım. İki kişiyle tartışacaksınız. Bunların ikisi de bayan. Sizin eve gelecekler. Boş boş konuşacaklar. Ailenizi üzecekler. Bunlar akrabanız iki kişi. Siz de o iki kişiyle tartışacaksınız. Bence de sizi kim üzüyorsa onları evinize sokmayın arkadaşlar. Küserse küssün, kendi bilir. O zaman gelip düzgün oturacaktı yani, böyle tartışmayacaktı.
Aşkınıza temel atıyorsunuz arkadaşlar. Yeniden bir temel atıyorsunuz. Ayrı olanlar barışıyor. Aşkınıza yeniden güzel bir şekilde temelinizi atıyorsunuz dostlarım. Burnunuzla alakalı bir sıkıntı var mı ya da bir ameliyatlık durumunuz, nefes alamama, geniz et olabilir, kıkırdak olabilir, et olur, burun eğriliği olur. Bununla ilgili arkadaşlar küçük bir operasyon geçirebilirsiniz. Umarım hayırlısı olur sizin için dostlarım. Evet arkadaşlar, genel kahve falı yorumunuzu yaptım. Videomu beğenmeyi unutmayın. Ben size yorum yapıyorum. Sizden de arkadaşlar beğeniyi almak isterim. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın güzel dostlarım.